Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe başkanı seçiyor. Bugün cumartesi. Yarın büyük gün. Fenerbahçe'nin başkanı kim olacak? İki aday var Fenerbahçe'de. Ali Koç ve Sadettin Saran. İki adayın e, şu an güncel yedi yıldır görevde olan Ali Koç bir başarısı var mı? Sadece Türkiye Kupası var. Onun dışında herhangi bir şampiyonluk yok. Artık taraftar e, sabrı tükenmiş durumda. yedi yıldır bir başarı yok. Neyin artık sözü verilecek? Artık taraftarın bir güveni de kalmadı Ali Koç'a gözlemlediğim. Bunu herkes farkında. Taraftar değişim istiyor. Taraftar Sadettin Saran'ın gelmesinin faydalı olacağını düşünüyor. Artık bir de Sadettin Saran'ı denemek istiyor. Görmek istiyor açıkçası. Bir kan değişikliği iyi olacağını düşünüyor. Benim öngörüm de Sadettin Saran ama bilemeyiz. Bir yandan Ali Koç e, itibarı, bilinirliği. Bakalım göreceğiz.